Birinci sorumuz. Tablonun bazı bölümlerine 2'nin kuvvetleri yazılmış ve 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4 ve 2 üzeri 5 er ve satır ve sütunda bir kez kullanılacaktır diyor bize. Sütunlardaki sayıların toplamı eşit olacaktır. Tabi hepsini yazdığımızda ne olacak? Tüm satır ve sütunlardaki toplam eşit olacak. Yani her birine farklı birer tane yazdığımızda. Bakalım buradan bulmaya çalışalım. 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 kullanılmış. Buralara ne gelmesi gerekiyor? Birine 2 üzeri 1, birine 2 üzeri 5 gelmesi gerekiyor. Peki şuraya baktığımızda ne? Şuralara ne gelir? 2 üzeri 1 ve 2 üzeri 4. 2 üzeri 4'ü buraya yazamam. Demek ki burası 2 üzeri 1, burası 2 üzeri 4 olacak. Burada yazılmayan hangisi var? 2 üzeri 1 var. Daha sonra bakalım. Burada 3 tanemiz var. 2 üzeri 1, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5. Geriye ne kaldı? 2 üzeri 2 veya 2 üzeri 3'ü buraya yazabiliriz. Yani 2 üzeri 3 burada olabilir. 2 üzeri 2 burada olabilir veya tam tersi de olabilir. Şu an için bununla ilgili bir şey söyleyebiliyor muyuz? Hayır, söyleyemiyoruz. Peki şuraya baktığımızda buraya ne kalıyor? 2 üzeri 1, 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4. Ama şuraya 2 üzeri 1 ve 2 üzeri 4 yazamam bu kareye. Mecburen buraya ne yazacağım? 2 üzeri 3'ü yazacağım. Bakalım burayı bulabiliyor muyuz? Buraya ne kaldı? 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 5 kaldı. 2 üzeri 2 buraya neden 2 üzeri 5'i yazamam? Aynı sütunda olurlar. Buraya ne kaldı? 2 üzeri 5 kaldı. Peki buradan devam edelim. Üst tarafı da bulmuş oluyoruz. Geriye ne kalıyor bir tek? 2 üzeri 3 kalmış oluyor. Peki buraya ne kalmıştı? 2 üzeri 1 ve 2 üzeri 5. 2 üzeri 1 tabii ki buraya yazılacak. 2 üzeri 5 de buraya. Neden? Çünkü 2 üzeri 5'i buraya yazamam. Aynı sütunda olmuş olur. Geriye 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 kaldı bu sütunda. 2 üzeri 3'ü buraya yazamıyorum. Buraya yazacağım. 2 üzeri 4 de buraya yazılacak. Buralara 2 üzeri 1 ve 2 üzeri 2 kaldı. 2 üzeri 1'i buraya yazacağım. 2 üzeri 2 çünkü bu sütunda var. Buraya da 2 üzeri 2 kaldı. Burada olmayan bir tek ne kaldı? 2 üzeri 1 kaldı. Toplayalım buradan 2 üzeri 1, 2, 2 üzeri 5, 32. Diğeri de 2 üzeri 5, 32. 64. 2 de buradan geldiğinde ne yaptı? 66. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.